Ne işiniz var sizin burada?
Cenaze evine taziyeye gelmek bizde adettendir.
Ne cenazesi ya? Ne saçmalıyorsunuz siz?
Senin cenazen. Dün öldürdüm, bugün üstüne toprak atmaya geldim.
Sana acıyorum. Liseli kızlar gibi yalandan hastane numaralarıyla mı adamı elinde tutmaya çalışacaksın? Hı? Şu haline bak. Bir de buraya kadar gelmişsin.
Benim onu elimde tutmak için bir şey yapmama gerek yok. Abdullah bunu daha önce de yaptı. Gitti, gezdi, tozdu. Sonra tin tin evine döndü. Şimdi de aynısı olacak.
Adam senden ayrılmak için gün sayıyor be.
O yüzden mi karısına özür dilemek için otelde sürpriz doğum günü hazırlattırıyor? Boşanma falan olmayacak. Ben o doğum günü pastasındaki mumları kocamla beraber üfleyeceğim. O mumla sönen bir sen olacaksın.
Abdullah bana aşık. Sana sadece acıyorum. Umarım bir an önce kurtulur senden. Şimdi çık git evimden.
Ben ölmeden sana huzur yok. Boşanmayacağım.
Çık git evimden dedim.
Gerekirse kocamın koynuna başka kadın sokarım. Ama yine de sana bu mutluluğu yaşatmam. Şimdi kapatma evinde otur, tadını çıkar.